Evet. Ablacığım. Gidelim. Bir dakika dur, neredesin? Sen git. <laughs> Ben tekrar yalnız kurtluğuma devam edeceğim. Ben bir tek şey zannediyorum. Ok sessiz zannediyorum anasını. Hiç de aklıma gelmedi. Far Cry'in ikisini oynadık, üçünü oynadık. Evet, sessiz silah var. Ne alakası? Peki ekip arkadaşlarıyla... Neyse.
Catch you later.
Köpeğin kedinin aynı yerde olması.
Most of us only got the firepower we
Neyse. Bir traktör macerası. Biz buradayız. Şuraya bir gitmemiz gerekiyor. Kaç metreymiş orası? Göremiyorum. Hmm. beş yüz metre mi? Evet. beş yüz metre diyor. Fakat
Pastor Jerome sure pulled you out of a mess. Word is, there's a crazy conspiracy theorist with a shit ton of explosives packed in his ranch.
Games. Ama
Could go a long way towards helping the resistance.
ucunda da susturucu var gibi ama. Tamam. Bu benim hoşuma gitti bu silah. Bu silahla hmm. Tamam. Güzel. Gerçekten hoşuma gitti. Biz bu traktöre binelim. Gidelim abi. Ok neymiş kardeşim ya? Tak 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 sıkacağım. İndireceğim adamları yani. Bu kadar. Ama bence bir sıkıntı var. Ne yakıyorsunuz lan burada? Lan neden ölmüyorsun? Öldüm. Gerçekten yaktı beni. Ey adam, lanet olsun.
Department of Fish and Wildlife will be funding a new tag and release program for the endangered white
Ya.
I should check
shrew. More admirable
Bir daha gidiyorum ve o adamdan intikamımı alacağım, o yakan adamdan.
Can you please? Thanks, Deputy. I thought I was a dead man. Yo, come over here.
Oha. Benim benim kaçmayın. Oha.
Hello, sir. My cousin said the cult was going after Nick Rye.
Hello.
God only knows if they're after his plane or his... You better stop that right now!
Pardon. Bir dakika ablam pardon. Tamam anlat.
My cousin said the cult was going after Nick Rye. God only knows if they're after his plane or his family. How's it going, fella?
Go. Traktörü yorduk he. Sessiz. Şu kutu önemliymiş. Ben insan zannetmiştim, ondan umurumdaydı. Şu an hiç umurumda değil. Direkt sıkabilirim hepsine. Anan. Gel. Bir daha var. Hı hı. Hı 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 hı. Evet.
Buraya buradan gidilmiyor. He, pardon ya ben. Bazen alışamıyorum. Dalga mı geçiyorsun? Gerçekten. Hı hı. Nereden geçeceğim lanet olsun. Bakma bakma, yokum yokum yokum. Dön arkanı yavrucuğum. Arkanı dönsene oğlum. Arkanı dönecektin, tek tam yapacaktın. Ölmeme ihtimalim vardı, bayılma ihtimalim vardı yani. Havlama. Havlamadan gelsen aslında daha etkili olabilirsin. Bağırma, Allah kahretmesin. Saldıracak mı? Gelme. Lan. Moving da ablam. Abla. Geldim ha. Ne diyorsun? Nereye bakıyorsun? Abla.
I remember Mike bragging about his car. Thing was a beast. Now that he's gone, I just want to haul it out of Sunrise Threshing and ram it down the throats of every Peggy I see.
Ablaların hepsi birbirine mi benziyor? Bana mı öyle denk geldi?
Evet, oraya çıkmamız gerekiyor. Ama nasıl? Karşıya bir geçip şansımızı deneyelim o zaman. Suda silahların bozulma durumu vardı. Bunda da var mı acaba? Far Cry ikide... Lan çıksana. Far Cry ikide bayağı bozuluyordu. Böyle tak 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 <laughs> saçma sapan bir ses geliyordu. Atmak zorunda kalıyordun. Yeniliyordun. Hmm. Nasıl ya? Hmm.
Deputy, you've crossed into the Henbane. Don't trust anything you see, and sure as shit don't believe a word that Faith says. Also, steer clear of those white flowers. They seem harmless, but they will fuck your shit up. If you don't believe me, just wait until you come across some of those shambling junkies. Cult calls them angels, but they'll tear through you like shit through a goose.
Ablam çekil oradan, salak mısın ya? Bir ufaktan kafam geldi.
Thank you.
Ne demek ablacım? Yokuş çekmiyor mu? Çekti. Ufaktan bir tırsıyorum da. Bu şey değil değil mi? Abi. İnsan gerçekten kafayı bulur.
Our scout said he saw cultists killing everything on four legs over at the cattle farm. The Kellets are decent, hard-working folk. It's our job to protect them.
Aa, arrow.
Bu ikinci, üçüncü silahları da aslında. Bu ikinci, üçüncü silahları da açmak lazım aslında da. Nereden? Yani. Hmm. Oha on beş mi? Cheeseburger. Var mı bak? Açalım. Bunu da açalım. Okey. Şimdi gidebiliriz. Şimdi bir silah daha seçebiliyoruz abi.
Someone creeping around out there?
Int stash. Ananız. Hayır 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 hayır. Hmm, bunların görevleri görevleri oluyor kardeş. Biraz lootlayalım bakalım. Reload. E bir dakika. Gidebiliriz. Ama yanlışlıkla. Ne oluyor lan? Ne oldu? Kaç. Beni yeme. Kaydık kaydık kaydık. Nerede o? Anın şeye bakayım derken. Yalnız şöyle bir... Ha, buradan tırmanacak yok.